Herkese yeniden merhabalar. Bugün etli nohut ve yanına pirinç pilavı tarifi veriyorum. Tarifi ayrıntılı izlemek için sonuna kadar atlamadan izlerseniz sevinirim. Şöyle 1 kilo nohutu akşamdan ıslattım. Bu 1 kilonun yarısını kullanacağım. Yarım kilo kullanacağım. Yarım kiloyu da kaynatıp dolaba kaldıracağım. Akşamdan suya koydum nohutlarımı. Hiçbir işlem yapmadım. Karbonat koymadım, tuz koymadım. Sadece nohut ve su. Böyle sabaha kadar bekleyince sarı suyunu salıyor. Ben şimdi bu nohutlarımı suyu berrak olana kadar yıkayacağım. İsterseniz o nohut suyu çiçekleriniz varsa, bitkileriniz varsa nohut suyu çiçeklere çok iyi geliyor, verebilirsiniz. Ben nohutlarımı temiz yıkadım. Sarı suyu gidene kadar, suyu böyle berrak olana kadar temiz yıkadım. Ve şimdi tenceremi alıp ocağa koyuyorum. Ocağın altını açıyorum. Yüksek ateşte açıyorum kaynayana kadar. Ondan sonra ayarını kısıyoruz. Kapağını kapattım ama kaynamaya başlayınca hemen kapağını kaldırın ki taşmalar olmasın. Böyle kefler çıkacak üzerine. Bu kefleri kaşık yardımıyla veya kevgir yardımıyla hepsini alıyoruz. Karıştırdıkça ve kaynadıkça o kefler çıkacaktır. İlk 5 dakika bu kefler çıkıyor. Bütün keflerini alıyoruz. Bu kefleri alarak hem gazını alıyoruz hem nohutun öz suyu da faydalanıyoruz. Yani faydalı olan suyunu dökmemiş oluyoruz. Kesinlikle nohutları bir kere kaynatıp suyunu dökmeyin. Bütün vitamini gidiyor. Nohutlar kaynadıkça böyle kefler üzerine çıkacaktır. Bu kefleri hep kaşık yardımıyla alıyoruz. Artık bundan sonra çok çıkmıyor. İlk 5 dakika kefler çıkıyor arkadaşlar. Ondan sonra çok çıkmıyor. Azar azar çıkarsa tekrar alabilirsiniz. Ve tenceremi ocağın diğer gözüne aldım. Diğer gözünde de etlerimi kavuruyorum. 400 gram kadar dana kuşbaşı kullanıyorum. 250 gram kadar da kemik kullanıyorum. Kemiklerin tadı çok güzel oluyor sulu yemeklerde. Ve siz isterseniz hiç et kullanmayabilirsiniz. Hiç et kullanmasanız da tarife uyarak aynı şekilde kaynatın, kefini alın. Tarife uyarak yaparsanız yine çok güzel bir nohut olur. Tencerem iyice ısındı ve etleri içine aktardım ve karıştırıyorum. Altını kesinlikle kısmıyoruz. Çok su salmasın. Yüksek ateşte etlerimizi mühürlüyoruz. Çok hafif suyunu verecektir.
Bu şekilde çok hafif su veriyor. Çok az ama hemen onu da çekecektir. Kapağını kapatmıyoruz. Bu şekilde o suyu içine hapsedecektir. Eğer altını kısarsanız suyunu çok salacak ve pişmesi de gecikecektir. O yüzden mutlaka yüksek ateşte bu mühürleme işlemini yapın. Şöyle suyunu iyice çekti. Bir taşım daha karıştırıyorum. Ve diğer tenceremden nohutları kepçe yardımıyla üzerine aktarıyorum. Ben ilk başta salçayı koymuyorum arkadaşlar. Salça yemeklerin geç pişmesine neden oluyor. Bu tür yemeklerde, yani geç pişen yemeklerde mutlaka salçayı en son koyun. Çok da lezzetli oluyor. Çoğu aşçı böyle yapar. Ben de genellikle hep bu şekilde yaparım. Nohutumun yarısını, yani yarım kilo nohutumu tencereme etin üzerine aktardım. Üzerine kaynar su koydum. Ve bir adet soğanı soydum, içine koydum. 2-3 dilim kadar da zencefil koydum. Taze zencefil koydum. Soğan sevmeyenler bu şekilde yapabilir. Eğer seviyorsanız soğanı doğrayarak da salçayla beraber koyabilirsiniz. Ve birkaç damla defne yaprağı koydum. İlk başta unuttum koymayı ama sonradan ekledim. Defne yaprağı kokusunu alıyor. Soğan ve zencefil de soğuk algınlığına karşı çok faydalı. Ben bütün sulu yemeklerimde genelde kullanırım ve sonra içinden çıkarırım. Nohutlarım yaklaşık 2 saattir kaynıyor. Etini kontrol ediyorum. Pişmişse bir 15 dakika daha kaynatacağım ama o arada salçalı sosumu hazırlayacağım tabii ki. Önce bir etine bakıyorum. Bakın tahta kaşıkla bile kesiliyorsa o et pişmiş demektir. Zaten etlerin kemiklerinden de belli olur. Kemiklerinden sıyrılmışsa ve böyle elinizde bir tane nohutu ezin, kolaylıkla eziliyorsa yemeğiniz pişmiş demektir. Ve kapağını kapatıyorum, altını kısıyorum. Diğer tarafta salçalı sosumu hazırlıyorum. İster tereyağı kullanın, ister sıvı yağ kullanın. Tercih size kalmış. 5-6 yemek kaşığı kadar sıvı yağ kullandım. 1 yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı kadar biber salçası koydum. Pul biber ekliyorum, karabiber ekliyorum. Bunlar tercihe göre, kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Zerdeçal da koyun, çok güzel oluyor. Ben unuttum zerdeçalı koymayı. Sulu yemeklerinizde mutlaka zerdeçal, zencefil kış aylarında çok çok iyi oluyor. Gribe karşı da iyi oluyor. Çok da sağlıklıdır zerdeçal. Çok yemeklerin tadını da bozmuyor arkadaşlar. Tavsiye ederim size. Tuzunu da ekledikten sonra salçanın kokusu çıkana kadar pişiriyorum.
Ve nohut suyundan 3 kepçe ekliyorum. Salçanın çözülmesini sağlıyorum. Yemeğin içinde hem daha çabuk çözülüyor hem de böyle koyu bir kıvam oluyor. Kesinlikle nohut ve fasulye yemeğine ben un koymam arkadaşlar. Bu yöntemle yaptığınız zaman zaten suyu kendiliğinden koyulaşacaktır ve çok lezzetli bir suyu olacaktır. Size de böyle yapmanızı tavsiye ederim. Salçam kavruldu. Diğer yandan zencefilleri, defne yaprağını ve soğanı içinden çıkarıyorum. Sonra salçama aktaracağım. İyice kontrol ediyorum. Çünkü zencefil ağza gelince böyle acı bir tat verecek. Yemeğe tadını vermiyor ama ısırınca acımsı bir tat olabiliyor. Şimdi salçamı da ekliyorum. Nohut suyundan bir kepçe alıp tavama aktarıyorum. İçindeki bütün salçayı ve yağı da alıyorum ve yemeğimi karıştırıyorum. Çok güzel oldu yemeğim. Bir 15 dakika daha kaynayacak ve altını kapatacağım. Yemeğin suyu azalırsa kaynar su aktarabilirsiniz. Kesinlikle soğuk su aktarmayın arkadaşlar. Soğuk su yemeğin şokluyor ve geç pişmesine neden oluyor. Ve 15 dakika daha kaynattıktan sonra nohutların pişti. Toplamda 2 saat 15 dakika oldu. Nohut pişiyor. Harika bir yemek oldu. Hiç un kullanmadan şahane bir yemek yaptım. Suyu da koyu oldu. Bakın etler kemikten sıyrılmış, kemik tek kalmış içinde. Bu şekilde olduğu zaman etiniz de nohutunuz da pişmiş demektir. Ve kapağını kapatıp kenara alıyorum. Nohutun altını kapattıktan sonra şimdi pirinç pilavımı yapıyorum. 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ kullandım. İstersen sadece tereyağı da kullanabilirsiniz ama sıvı yağ da pirinci kavururken işe yarıyor ve pirinci parlak olmasını sağlıyor. 2 klasik su bardağıyla pirincimi ölçtüm. Sıvı yağını yakmadan yağ döktüm. Hemen peşinden yıkadım, pirinci ekledim. 2 su bardağı pirinci iyice yıkadım ve üzerine döktüm. Pirincimi suda bekletmiyorum ben arkadaşlar. Hiçbir zaman suda bekletmiyorum.
Eğer büyük kazanlarla çok yaparsanız o zaman suda bekletebilirsiniz. Ama ben evde yaptığım zaman bu şekilde asla suda bekletmiyorum. Çok fazla vitaminin de gitmesine gerek yok. Nişastasını giderene kadar yıkıyorum ve bu şekilde kavuruyorum. Çok fazla da karıştırmayın, pirinçler çok kırılmasın. Şimdi pirinci tencereye aktardıktan sonra biraz karıştırıyoruz. O suyu iyice kuruduktan sonra tereyağını ekliyoruz. Böyle pirinç çıtır çıtır gibi olur ya, hani kuru ses gelir, İçinde hiç su kalmaz. O aşamada tereyağımı ekliyorum. O aşama pirinciniz kavrulmuş demektir. Çok yakmayın. Kavrulan pirincin üzerine bir yemek kaşığı dolusu tablet kendi yaptığım et suyundan koydum, tavuk suyundan koydum. Ve üzerine 4 su bardağı su, aynı su bardağıyla su ekliyorum. Bakın et suyum böyle. Her bir bardak için 2 su bardağı su kullanıyorum. Kaynar su ekledim ve tuzunu da ekliyorum. 2 çay kaşığı kadar tuz koydum. Çünkü et suyumda da tuz vardı. Ve kaynamaya başlayınca kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte pişmesini bekliyorum. Suyunu çekene kadar pişiriyorum. Altta hiç su kalmamışsa, bakın böyle hep bütün suyunu çekmişse pirincimiz tamamdır. Hiç karıştırmadan, ellemeden tekrar kapağını kapatıyorum. Ve en az 20 dakika dinlendirin arkadaşlar. Ben 5 dakika dinlendirip servis yapacağım. Video çektiğim için çok fazla bekletmeden çok dinlendiremedim. Siz en az 20 dakika pilavlarını, pirinçlerinizi dinlendirin. Çok güzel oluyor o zaman. Ve 5 dakika geçtikten sonra pirincimi karıştırıyorum. Ve sunuma hazırlayacağım. Nohutlarımı önce göstereyim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel pişti. Hem nohutum hem etim. Rengi de çok güzel oldu. Tadı da çok güzel oldu. Mutlaka bu tariflerle uygulayın. Salçanızı sonradan ekleyin. Göreceksiniz ki çok çok lezzetli olacaktır. Şöyle etin pişmesini de göstereyim. Gerçekten çok güzel pişti. Şöyle ellerimle de bir test ediyorum. Ve ben bu şekilde çocuklara servis ettim. İstediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Şöyle bir tane daha tekrar test ediyorum.
Pirincim de tane tane oldu. Pirinç dinlendikçe kendine geliyor. Çok çok güzel oldu. Umarım bu tarif hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açarsanız video yükler yüklemez videolarımdan haberdar olursunuz ve destek olursunuz. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.